Peki o zaman başlayalım. Buyurun.
Evet şefim, bugün çok acı olduğu için ben dedik ki bir küçük ayran gelsin o zaman.
Ayran mı? Oğlum ne ayranı ya?
Acı.
Yaptırmam öyle bir şey, izin vermem. Sizin İtalyan risottosunu denerken şalgam getirtebiliyor muyuz?
Kendim için acı.
Olmaz abi. Yok abi.
Afiyet olsun şeflerim.
Şefim.
Sırayla.
Kaşık.
Biraz acısı az olmuş, bol al.
Sen gör ben İtalyan mutfağında neler yapıyorum.
İki tane.
Bak gör neler yapıyorum İtalyan mutfağında.
Ben orada şefimi düşünerek baksana. <laughs>
Acısı az az.
Abo sırayı. Bravo.
Sen bunu yanında taşı.
Harika.
Hadi gidelim. Ferahlattı.
Afiyet olsun şefler.
Bayağı acı yaptı ama.
Ne kadar çikolata koydun sen buna?
Ya 50 gram falan doğradım böyle.
Makbuş.
Makbuş, evet.
<laughs> Makbuş'um, ellerine sağlık.
Makbule hiç kullanmadım, hep makbuş. Teşekkür ederim, afiyet olsun.
Çikolata çok az kullandım. Ben usulü erittim. İçine atmadım direkt doğrayıp da. Eritti bağlama amaçlı kullandım yani.
Ay çok garip bir chili con carne yaptı ha.
Şey aslında üstü bir tık şey oldu ama şey yakaladığımız kıvam bir şey.
Niye bu kadar koyu şey bu?
Biz buna mısır da koyuyoruz ama orijinalde yok mu?
Yok.
Fasulyelerin pişkinliğinden memnun musun?
Şey fasulyeleri çiğken yedim. Ona göre o aşamada attım. Soğan, biberden sonra attım fasulyeleri. Yani bir tık da ben haşladım orada. Evet, bunu da içilebilir.
Oğlum ne kadar acı koydu ha.
Hepsi değil ama dokundum yani.
Kaç tane kaldı? <laughs>
<laughs> Şef ayran yetmeyebilir.
Ağlama başladı yani. Hadi gidelim.
Bu helmelenmiş ve ağdalanmış mı?
Yani çok da koymadım çikolata tadını bozmasın.
Kızım ondan bahsetmiyorum. Pişirme.
Memnunum şefim pişirmesinden, sıkıntı yok yani.
Ben sana nasıl tarif edeyim bunu? Hani bir dağılmışa yakın kuru fasulye vardır böyle tencerenin, lokantalarda küvetin dibinde kalır. Tencerenin dibinde böyle ağdalanma ona deriz biz.
Anladım.
Öyle mi?
Bilmiyorum. Lezzetine güveniyorum ama.
Sen ne yaptın?
Şefim biraz suyunu kaçırmıştım. Ondan sonra çektire çektire toparladım. Meksika fasulyelerini bilerek erken attım biraz. Çünkü tadına baktığımda çiğdi biraz. Onları pişirdim.
Özellikle öyle verdik.
Evet şefim.
20 dakika pişirilecek şeyle verdik. Onu denemek istiyorduk. Biz size fasulye hazırladık dediğimiz zaman
Tadına baktığımda zaten şefim anlamıştım onu.
herhalde %100 hazırlayacağımızı düşünmediniz.
Aslında sen belli bir yere kadar gelmişsin pişirmede de. Değil mi? Yani yumuşaklık kıvamın iyi aslında. Oğlum bu bir şey ya. Karavana, karavana.
Fasulyeleri dekorasyon olarak kullandım.
Hayır, içinde bayağı pişirdim.
Bence Somer Şef'i dinlememişsiniz gerçekten hiçbiriniz. Vallahi dinlememişsiniz. Ağdalanmanın başka bir yolu. Hani bunun içinde biber, miber sen hiç dinlememişsin zaten. Başka bir dünyadasın ya.
Sen iki tane farklı yaptı, sonra karar verdi hangisi daha iyiydi.
Evet şef.
O iki tane tencereden o kadar az mı çıktı yani ki?
Şef, keskinliklerini iyi ölçmek için birini soft yapmak istedim, birini de daha sert yapmak istedim. Bunu uygun gördüm.
Sen de kurtul. Biz de kurtulalım artık yeter ya.
Oğlum çok acı yaptı ya.
Okuyabiliyor musun Fatma Nur?
Hayır şefim, bakmıyorum bile.
Okuyamıyorsan niye bakmıyorum bile diyorsun?
Aa, şefim bana bir şey mi yazdınız? Bakayım ben.
Birazdan düşeceksin aşağıya kafama. Hem sen yaralanacaksın hem ben.
Şefim,
Kağıdıma bakma bir daha.
haklısınız şef. Bir daha bakmayacağım. O kağıdı bana verir misiniz?
Gördün mü?
Hatıra saklayayım mı?
Hayır, verme. Sonra veririm.
Ne olur. Tamam.
Notları açıklayalım öyle.
Tamam.
Ne bu? Meksika çorbası mı?
Ağdası. İlk kez yaptım, bilmediğim bir yemek.
Şeker mi var?
Ya şöyle bir durum var.
Yo. Çikolata rendeledim.
Bu yemekteki gol neydi peki? Fasulyenin kıvamı.
Şefim çok acı.
Belli de.
Buyurun şef, hoş geldiniz.
Şey ben vereyim. Acı değil bu.
Yok yok şefim ben alayım. Senin şey porsiyon maşallah var.
Çilden de al ki ama tadına var.
Ben de bir fasulye baktın mı?
Baktım şef.
Kaç dakika pişirdin?
Rahat 20-25 dakika pişirdim şef.
Allah Allah.
Evet.
Ekmeği ne yapacaksın?
Belki daha fazla olabilir.
Acı çekiyor ya şefim.
He?
Acı çekiyor ya.
Sen yedin bunu.
Yedim şef.
Ne kadar acı fark etti mi?
Fark etti.
Bravo.
Yok mu abi? Acı o kadar acı değil yemekler ya.
Sağ ol Kıvanç.